Yarışmacının cildi dayandı. Tarif marif de bulamadık. Ne edecek? Aman aşma ya, bulacağız bir çare. Panik yapma. <laughs> Aslında yarışma öyle çok ipimde de olur. Daha o kıyas denen şef bozuntusuna cünün gösteremiyorum, ona üzülüyorum. Ya nereden biliyorsun? Belki sen yarışmaya kazanacaksın. Adam burunda bile olmayacak. Olur mu da? Kanal kanal cezi kesin görür. Ben babamdan izin aldım, yarışmaya geleceğim. Hey iyi ettin, Bana da moral olur. Rostum. Özel bir tarif değil ki o. Paluk. Hayır. Aa, Allah Allah. Altan nerede acaba? O da bize yardım ederdi. O oradasından çıkmıyor. Hı. İnsan içine çıkacak yüzü kanmadı tabii ondan. Ya burada ne Osmanlı tarif var ama. Ya bilmediğim şeyleri ettirmeyin bana. Aslında paluk kolay ben buraya bir Eyfel Kulesi bile dikerdim. Eyfel Kulesi ve balık. Harika bir fikir. Hı. Gerçekten yapabilir misin Asuma? He, yaparım tabii. Benim ağrı dağı yapmışlığım vardır zamanında. Ağrı dağı mı? Ya harika. Ya bir düşünsenize. Paris, Eiffel Kulesi, aynı sen Karadeniz'in birleşmesi kadar romantik. Bence bu harika bir fikir. ya. Yapalım mı? Tamam da bunu yapmak için Eiffel Kulesi'nin maketi lazım. O kolay, moda odada var. Hadi, hadi yapalım. Yapalım, yapalım hadi. Kaldır dur. Nasıl yapacaksın ya? Hadi. hadi artık, hazırsak gidelim. Ha, Cülfü'nün, filan şeyleri, okumuş bilinçleri getir. Altan abi yok. Altan nerede? He, kendini odaya kapatmış olmasın? Altan! Ne kuzum? Ben mutfak robotu değilim, matmazel. Bekleyin iki dakika. Kıyamet kopmaz. Aa aa! aa ne bu takla? Bir de bilmezden geliyor utanmadan. Yok bir şey. Hadi buyurun, çıkalım. Ay çok heyecanlıyım. Kalbim ağzımda atar Ben sana ne dedim? Nefes al ver. <laughs> al <Haberi gülüyor> değil, burundan al, ağızdan ver. Haydi, hadi, hadi geç kalıyoruz. Hadi. Hadi kızlar. Bayağı kalabalıkmış. Şunu bana ver artık. Yorulmuşsun böyle ağır. Ben sana cüvenmiyorum. Senin sağın solun belli olmaz. Ben taşırım. Evet. Yarışmacılarımızı yerlerine alalım. Ben çareler. Heyecanlanma. <laughs> Bak konuştuğumuz gibi. Hadi. Hadi. Burundan al. Ağızdan ver. Başarılar. İnşallah. sıram gelince görürsün. Ama yedik yeme mi sanki? Buradan bir koku celi. Ne kokusu? Böyle ekşi yemek kokayı. Değerli jüri üyelerimiz de yerlerini alıyorlar. Ben, ben, ben. Eyvah. Ay, kıyasetun. İşte şimdi bittik. Aroma su yerinde, sosu kıvamında. Çok anlaymış gibi. Ellerinize sağlık. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi Asuman Usta'nın özel tarifine geldi sıra. Efendim, tarifime geçmeden önce söyleyecek iki çift lafım vardır. Bu jüri koltuklar çok kıymetlidir. Lafım sizlere değildir. Ha ortadaki şahıs kalksın oradan, hak etmeyin. E, yeter ama. Herkes haddini bilsin. Ben de onu diyorum. Haddini bil, kalk oradan. Asuman Hanım, lütfen böyle konuşmaya devam ederseniz... ...sizi diskalifiye etmek zorunda kalacağım. Lütfen sunuma geçin. Peki efendim. Hayuttur. ...yani oradan buradan aldığım tariflerden yapmadım. Çok yaratıcı bir kese. Şey. Ya, güzel fikir. Ya fikir güzel. Yani... ...fikir güzel. Efendim, bu eserim... ...Paris'te Karadeniz'de bulunan... ...ve bir nehir olan... Sen. Sen, sen. Ben ne? Nehir. Ha, sen nehrinden esinlendin. <laughs> yani... Fikir güzel. Bakıyorum gözlerini alamazsın. <laughs> Dinlerseniz. <gülüyor> evet. Benim eme bun var. He, öpelim o zaman. Tövbe tövbe. Ne tövbe tövbe? Bükemedin bile öpeceksin öp. Çeker misin elini? Sorarım acaba. Bu balığı nasıl yiyeceğiz biz? He? Böyle keserek mi? <laughs> oh! Oy! Oy! Ne yapıyorsun? vallahi bilerek yapmadım. Bilerek yaptın. Sabotaj. Nasıl yapmadın be, nasıl yapmadın? Senin yüzünden oldu. Ne yaptın? Sus be, kokut izletin her tarafı. Sensin kokmuş. Bana bak, sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Al, ne biçim? Asuman Hanım, yapmayın. Ne, bu kadın hep böyle. Niye ki ya? Ne demek bu kadın hep böyle? Seni vallahi. Efelmiş. beğenmedim işte. Beğenmedim. Evet. รุ่